Tamam. Aldım bunu. Şuradan şeyi üstte de var. Nasıl ölmezsin? Tamam. Bir daha geliyor. Tamam, bunu aldım. Çalı kıyafetini almış. Gömüyor. Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben BurakGame, yeni bir P U B G videosu ile karşınızdayım. Hemen şöyle güzel bir işimizi yapalım arkadaşlar da. Oğlum niye oyun böyle ya? Heh, tamam, geldi oyun arkadaşlar. Çok şükür. Şuradan bir Thompson'ımı aldım. Ee, şuradan da bir Uzi'mi alıyorum. Gelenler var arkadaşlar. Bayağı bir otuz, otuz kişi geldi. Karşı tarafa da adamlar geldi. Bir dakika, tamam. Tamam, halledeceğiz arkadaşlar burayı da. Oo, ne oluyor? Ne oluyor lan? Tezgah bu. Yemin ediyorum tezgah. Dur, nerede adam? Geliyor. Aşağıda. Oynuyorum. Tamam. Aldım bunu. Şuradan şeyi O M P'ye geçeceğim. Tamam, geçtim arkadaşlar O M P'ye. Şuradan oynuyorum adamlara. Önde gördüm. Gördüm önde. Üstte de var. Nasıl ölmezsin? Tamam. Bir daha geliyor. Bir dakika. Sağ tarafta. Tamam. Aldım bunu. Çektim hemen. Bir dakika arkadaşlar. Şuradan Titan'ı falan alacağım. Direkt Uzi, Uzi, Uzi ile oynayacağım arkadaşlar. Bu tarafta adamlar var da bu önde de biri var. Kim o? O ne lan? Alacağım bunları bir. Tam bu e, A F K dedim mi? O ne? Kardeşim o, o silahı indir. O silahı indir. Botçuk, botçuk nerede? Bu A F K'ydı da arkadaşlar. Botçuk da arkadan kaçmaya çalışıyor. Tamam, altı kill'leyiz arkadaşlar. A S L C'si olduk. Şuradan uçacağım. Uçacağım buradan. Köprüde duracağım da adam geçiyor. Silah çek. İnşallah silah çekeceksin ya oyun. Vallahi silah çekmiyor. Bu kancanın en sevmediğim yanından biri arkadaşlar bu da. Yani iki saat silah çekmiyor.
Bir dakika. Şunun bir lootuna bakayım. Tamam, çok bir şey yokmuş. Adamı gördüm. Adamı gördüm. Ay ne? Ne canı yokmuş. Onun inşallah kili gelir ya. Sıkıntı ama. Sıkıntı gelmezse. Dikkatli bir şekilde oynayalım arkadaşlar. Adam çıkabilir. Şurada bir ineceğim direkt. Adamı gördüm. Adamı gördüm. Dur dur dur. Silah çek. Tamam, bunu aldım. Sağ taraftan çıkmaya çalışıyor da. Şöyle yapacağım arkadaşlar. Bir tane. Şuradan bomba. Ya alamadım. Kili alamadım. Oradan da biri geliyor. Sıkıştık. Sıkıştık. Adam orada. Gösterirse alacağım da göstermiyor. Sıkıntı var arkadaşlar. Vallahi sıkıntı. Kit basacağım şuradan. Şunu aldım. Kendimi göstermemeye çalışacağım arkadaşlar. Şurada bir cam basacağım. Bir dakika. Ama inşallah bomba çekmezsin. Adam vallahi bomba çekti. Tamam. Oğlum yeter artık. Bir dakika. Bu kili çektim. O adamı... Aha, D B S var. D B S olmaz kral. D B S vallahi olmaz. Sıkıştıracağım dedim mi? Bir bomba. Bir bomba yakışır oraya. Bir bomba yakışır çünkü sesini duymaz. Sesini duymaz. Al bakayım. Mermisi bitti. Tamam. Tamam, bir can basacağım. Bir can toplayacağım. Sol taraftan bir ses geliyordu ya. Bir ayak sesi geliyordu da. Ne yapıyor lan o? Bir dakika, sakin sakin arkadaşlar. Ne güzel de oynuyorsun. Ne güzel de oynuyorsun bana oradan. Bir dakika. Atladım aşağı. Ama sen ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun kral? Allah Allah. Adam üstte olduğumu bilmiyordu galiba da. Şuradan bir M dördümü çekeyim. Sonunda M dörde kavuşabildim ya. Şöyle M dörde sarılamıyor muyum ya? Bir dakika arkadaşlar. Şuradan açacağım burayı. M dört tutamaklıyla bir tane M G olur. M G olur. Ama A V M daha iyi olur. Tamam. Çok güzel. Tutamaklar da çok iyi oldu arkadaşlar. Titanımız var mı? Titanımız var. Alana bir bakalım. Ee, tren geliyor. Tren geliyor. Şuradaki tren geliyor. Bir dakika, onunla karşılaşacağız. Nasıl bir şey yapabiliriz dedim mi? Bu ne? Hocam sen neysin? Botçuksun.
Tamam, ilki direkt kili geldi ya, çok iyi oldu arkadaşlar. O nerede o tren? Ha, o tren de buraya geliyor ama olmaz. Olmaz, sıkıntı. Arkadaşlar çok sıkıntılı bir iş de. Bir dakika. Göremez miyim şuradan? Belki içinde kimse olmayabilir de. Yani biz yine de dikkatli olalım arkadaşlar. Belki adam içinde pusuyor. Bilemeyiz. Şöyle yapacağım. Kimse var mı bunda? Galiba kimse yok arkadaşlar. Geçiyorum. Arkadaşlar şöyle geldim. Tamam. İçeride kimse yok. Ben ne olur ne olmaz diye şu M dördümü çektim. Canım M dördüm. Bir dakika şuradan gelsin bir şeyimiz. Ee, neydi bu?
Final call. All passengers should.
Şu gelsin işte. Neyse ne işte arkadaşlar ya. Bir dakika bir boost basacağım. Bunun üstüne bir içecek iyi gider. İzleyelim lootumuzu. Buradan bana bir A V M verirsen çok sevinirim. Bir de üstüne P doksanımızı alırsak mükemmel olur. Yani buradan illaki P doksanımızı alacağız arkadaşlar. Saldırı titan lan. Oo, ilki de çıkmışım. Neyi verdin? Hadi güzel bir şey. Ama dört x olmaz. M G verme bana. M G verme. Saldırı titan da verdi. Tamam. Şunları at. M dört mermileri kalsama diyeceğim de çok yer kaplıyor. Çok yer kaplıyor arkadaşlar. Tamam abi. Arkadaşlar burada bir drop var. Ee, biri var. Biri var. Şöyle yapacağım. Ee, saldırı titanımız da bitiyor da. Kaç kişi bunlar? Bu ne lan? Bu ne? Arkadaşlar bu neyi sıkıyor? Botçuk. Tamam botçuk olsun. Botçuk olsun da o neyle sıkıyor öyle ya? Tam olarak sesinden anlayamadım da. Ama bunu verme işte, bunu verme. Bu sıkıntılı. Bunu sevmiyoruz biz. Bize e, başka bir şey verseydin daha iyi olurdu. Arkadaşlar aklıma çok fena bir şey geldi. Aklıma çok fena gel- bir şey geldi. Ee, bizi buradan bir kişi vurmuştu hatırlıyorum. Biz de birilerini vurursak çok güzel olur da bir dakika. Nasıl çıkacağız? Bir gaz tüpünü yenileyelim olmazsa şu özel olandan yenileyelim. Buraya çıkacağım arkadaşlar. Buraya çıkalım. Şöyle e, uçuyorum. Bir dakika. Hayır. Lan. Bir dakika şöyle yapacağım. Aha tamam. Tamam tamam çıktım arkadaşlar, çıktım. Çok güzel. Ee, hatırlıyorum arkadaşlar, bizi şuradan biri vurmuştu. Biz şuradaydık, adamları darlıyorduk. Bizi vurmuşlardı oradan. Buradan kimse göremez diye düşünüyorum da. Dur bakayım arkadaşlar, bekleyeceğim burada adamları vurmaya. Aha biri var. Adama bak. Adama bak. Çalı kıyafetini almış. Görünüyor.
Titan'la oynasam nasıl olur? Titan'la oynayalım bence arkadaşlar. Çünkü kendisini kaldırmasın. Gel buraya kral, gel gel gel. O kendini kaldırma. Sana birinci tavsiyem. Şöyle bir tane atacağım ki. Tamam, taktik maktik yok arkadaşlar. Bam bam bam. <laughs> Bir dakika. Şuradan indim arkadaşlar. Bunun bir lootuna bakacağım.
Yani televizyonu kapat diyorum. Sen buraya niye geliyorsun?
O ses ne lan? Arkadaşlar tümü açıkmış. Televiz- televizyonu kapat diye bir ses geldi arkadan.
Ayağım.
Bir dakika, neydi ya öyle? Adam gördüm. Adam gördüm arkadaşlar. Bak bak bak, adama bak. O drop'a gelir. O drop'a gidiyor. Gel bakayım kral. Gel gel. Ama sen gel bakayım. Sen gel. Sen hak ettin. Hak ettin sen. Sakin ol ya. Sakin ol. Adama bak ya. Allah Allah. Adam acele ediyor. Uçma. Uçma. Havada karada alırım seni. Arkadaşı sıkıyor. Bak sıkmanı tavsiye etmem. Sana söyleyeyim kral. Bak sana söyleyeyim, sıkmanı tavsiye etmem. Ama bu iki kişi. Bu iki kişi. Bir dakika arkadaşlar. Tamam. Ama arkadan sıkmayın. Arkadan sıkmayın kralım. Yedi.
Their vehicle is smoking!
Tamam. Çok güzel. Hemen çekmem lazım. Tamam, çektim arkadaşlar. Çektim. Oraya adam mı durdu? Bir dakika, bir buz basacağım arkadaşlar. Ne oluyor? Bir dakika, önde adamlar var. Şu kayaya biri geldi galiba. Şu ön taraf var ya. Sanki oraya biri geldi. Çünkü araba gibi bir şey var orada. Biri de A V M sıkıyor. Hocam A V M versus gel, geliyorsan gelebilirsin. Yok, oradaki buggy'ymiş arkadaşlar. Ben yeni geldi zannettim. Şu tepeden falan sıkıyorlar galiba. Kolay gelsin. Ee, loot nasıldı bana bir söyler misin ya? yedi. Biri geldi. Biri geldi. Nasıl? Bir dakika. Dönüşüp arkadaşlar bunu bir şey deneyeceğim. Şöyle sıksam. Üstünde zıplayacağım. Üstünde. Bu bayağı can götürüyor. Yedim mi bilmiyorum ama arkadaşı geliyor. Arkadaşı da geliyor. Yedi. Bir daha yedi. Bir daha yedi. Yedi. Ama de haydi ya. Ye artık. Öl. Bir dakika arkadaşlar. Üstüne zıplayacağım. Üstüne zıplayacağım. Yemedi. Yemedi. Canlı basıyor. Aha tamam. Tamam vurdum. Vurdum. Sen de yedin. Bir tane daha yedin. Bir tane daha yedin. Bir tane daha yedin. Ama yeter artık.
Bir dakika, üstüne zıplayacağım. Son bir tane. Oy tamam. Tamam tamam. Gel buraya. Onu almam lazım. İneceğim. Geri çatıya çıkarım. Gel buraya. Gel gel. Nerede? Üst katta, üst. Kendini kaldırma. Kendini kaldırma işte. En sevmediğim şey. <laughs> Bir dakika arkadaşlar. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Hallettik burayı da. Oo, son bir adam kaldı. Son bir adam kaldı. Oy, paramıza bakın. Paramıza bakın. Aslında şuradaki adamın bir lootuna baksak mı ya? Bir lootuna baksak mı onun? Bir dakika. Atlayacağım şuradan. Bunun da kili geldi çünkü bunlar arkadaştı. Ay bu ne, bu ne? Dur dur, o mermileri bana versen. Sen bana ver. Sana işe yaramaz şu anlık. O iki mermiyi de ver. Lazım olur. Vuruş çıkartırız. Bir dakika arkadaşlar. Şuradan da bir şeyler aldım. Bir şey söyleyeyim mi? Alanda çok sıkıntılı yerdeyiz. Bura en sıkıntılı yer. Çünkü adam burada bir yerdeyse e, aslında Titan'a dönüşüp mü gitsek? Yani bilemedim. Bilemedim ne? Ben Titan'a dönüşeceğim ya. Var ya oğlum, Titan en iyisi. Titan en iyisi. Saldırı Titan'ı daha iyisi. Bir dakika. Şöyle gideceğim arkadaşlar. Son bir adamı da bulmaya. Arkadaşlar Titanlar bitecek. Burada bir duracağım. Ee, sonraki alan galiba buraya verecek. Çünkü drop'u verdi buraya. Bir dakika. Aynen alan burada. Alan burada da. Nereye geçebilir? Aa, buldum. Buldum. Nereye geçeceğimi buldum. Burada da biri var mı? Tamam, kimse yok. Ee, şu balkon aslında en iyisi olabilir arkadaşlar. Burada bekleyip adamı bir şeyler yapabiliriz. Hangarda da olabilir. Yani adam her yerden çıkabilir. Alan çok büyük. Aha. Ayak sesi. Lan oğlum bu ne? Allah Allah. Botçuk kalmış. Botçuk kardeş sen ne geziyorsun ya?
We're the best.
Diyorum son bir adam nerede? Şu paramıza bakın ya. üç yüz on dört paramız var. Yani çok iyi maçtı da. Arkadaşlar bayağı iyi. Son bir adam da bot olması kötü oldu da neyse arkadaşlar, yapacak bir şey yok. yirmi bir kill, otuz beş kişilik bir hasar ve ana silahımız Uzi olmuş arkadaşlar. Yani etkinlik yerinde Uzi ile yargı dağıttık. Güzel maçtı valla. Beğendiyseniz yorumlara yazarsanız çok sevinirim. Daha fazla böyle videonun gelmesini istiyorsanız bu videoya sağlam bir like atıp ve abone olmayı unutmayın. Ayrıca üstüne bildirimleri de açarsanız beni çok mutlu edersiniz arkadaşlar. Sağda solda iki tane video var. Onları da izlerseniz on numara beş yıldız olur arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.